Herkese merhabalar, sevgili mutfak kanalıma hoş geldiniz. Soğan halkası yapıyorum bugün. Bir tane soğanımı ince ince kesiyorum. Kişi sayısına göre malzeme miktarını çoğaltabilirsiniz. Halkalara ayırıyorum. Evet, hepsini bu şekilde ayırdım. üç su bardağı mısır gevreğini rondodan geçiriyorum. Çeyrek su bardağı un, çeyrek su bardağı mısır nişastası kullanıyorum. Yarım çay kaşığı tuz, bir adet yumurta, ve maden suyu kullanıyorum. İstediğim kıvama gelene kadar maden suyunu ekliyorum. Azar azar ekliyorum. Karıştırıp kıvamını ayarlıyorum. Soğanları ilk önce sodalı unlu karışıma atıyorum. Her tarafı bulandıktan sonra mısır gevreğini alıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım.
Hepsini hazırlayıp bir tepsiye aldıktan sonra kızartmaya başlıyorum. Bol yağda kızartmam gerektiği için küçük bir tavaya aldım, fazla yağ kullanmamak adına. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna dokunmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Soğuyunca çıtırlığını kaybediyor. Onun için sıcakken tüketmenizi tavsiye ederim. Yapacak olan herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın.